Bugün şehidimiz İsa Nazlım kardeşimizi şehadetinin 4. yılında Sulakyurt ilçemize bağlı Güzelyurt köyündeki kabri başında anıyoruz. Müsaade ederseniz şehidimiz İsa Nazlım hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum. Şehidimiz İsa Nazlım 5 Mayıs 2016 tarihinde Isparta terörizmle mücadele olayında Acemi Birliği'ni mayın dedektörcüsü olarak tamamladıktan sonra Usta Birliği'ne 8 Temmuz 2016 tarihinde Şırnak Uludere Andaç Karakolu'nda başlamıştır. 30 Kasım 2016 tarihinde Şırnak Uludere ilçesi Kopkitepe Üs bölgesinde icra edilen mayın arama faaliyeti esnasında el yapımı mayının uzaktan patlatılması sonucu şehitlik mertebesine ulaşmıştır. Bekar olan şehidimiz İsa Nazlım düzenlenen askeri törenle Kırıkkale ili Sulakyurt ilçesi Güzelköy mezarlığında son yolculuğuna uğurlanmıştır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun.